Beşinci mektup. Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Kendisini çok sevenlerden Hâce Bürhân'ı gönderdiği ve onun bazı halleri bildirilmektedir. Yüksek kapınızın hizmetçilerinin en aşağısı olan Ahmet Hacegan kaddesallahu teala esrarehum hazretlerinin tarikatını bildiren küçük bir kitap yazarak mübarek huzurunuza gönderdim. Daha müsvedde halindedir. Mübarek büyüğümüz okuduktan sonra bir daha yazılacaktır. Hâce Bürhan yola çabuk çıktığı için bir daha yazmaya vakt olmadı. Bundan sonra belki başka bilgiler de ona eklenir. Bir gün Silsiletül Ahrar kitabına bakıyordum. Kısa aklıma şöyle geldi ki yüksek makamınıza yazayım. Oradaki bilgilerden birkaçı üzerinde ayrıca bir şeyler yazılsın yahut bu fakirin yazması için emir buyurulsun. Bu düşüncem gitgide kuvvetlendi. Buna bağlı bazı bilgiler bu müsveddeye eklendi. Bu arada o kitaptaki bazı bilgiler de müsveddeye yazıldı. Bu bakımdan bu müsvedde o kitabın eki yapılırsa uygun olur. Yahut müsveddedeki bilgilerden uygun olanları seçilerek o kitaba ek yapılırsa yine iyi olur. Daha ileri gitmek edebe aykırı olacaktır. Hâce Bürhan bugünlerde güzel işler yaptı. Cezbe makamına bağlı olan üçüncü seyirden bir şeylere kavuştu. Günlük geçim düşüncesi kendisini üzmektedir. Yüksek kapınıza gelmiştir. Kıymetli emirleriniz onun için büyük kazanç olacaktır. Binlerce top ve tüfek yapamaz asla gözyaşının seher vakti yaptığını. Düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası.